Biz Bize'den herkese günaydın.
Günaydın, mutlu hafta sonları. Stüdyomuzda çok kıymetli müzisyen konuklarımız var. Hoş geldiniz.
Estağfurullah.
Hoş bulduk,
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
günaydın.
geldiniz.
geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Ee, ne derler? Hayırlı olsun diyelim. İkiniz de aynı anda çıkardınız değil mi
Evet.
Albüm,
şarkılarınızı?
Evet, evet, evet.
evet.
Evet, hanımlardan başlayalım İsmail'cim o zaman. <laughs> Nadide Hanım.
Söz Nadide'de.
Kumdan Kaleler mi?
<laughs> Kumdan Kaleler'den önce bir Ona Söyle var. Ona Söyle bir YouTube projesiydi. E, Tan Tower, ka- e, Tan Tower, <laughs> Tan Taşçı cover'ı. <laughs> Tan Tower yeni şarkıcı.
Ama tavrı güzel bir arkadaşımız.
Tower'ı <laughs> Sus sus.
Tantavur inşallah siten olur öyle bir siten. <laughs> İnşaat işine giriyorsun diye düşünüyorum.
Benim oturduğum sitenin N S ile başlıyordu adı. Ee, kimseye anlatamıyordum. Daire benim, hani site benim değil diye. <laughs>
Ben de tavrı tavır anladım. Tavrı çok güzel.
Tavır.
<laughs> Yorumu güzel.
<laughs> Tan Taşçı cover'ı deyip.
Gerçekten öyle, selam olsun.
Muhteşem bir besteci, çok iyi bir yorumcu. Çok da sevdiğim bir arkadaşım. Hemen arkasından bir buçuk ay sonra da Kumdan Kaleler geldi. Ee, boş bırakmayı düşünmüyoruz. Bir buçuk ay sonra bir tane daha gelecek.
Devamı gelecek mi? Heh.
O boş e, geçtiğimiz hani vardı ya bebişli e, dönemler, onları e, kapatmaya çalışalım.
Telafi ediyorsunuz.
Evet, telafi edelim.
En güzeli.
Hadi bakalım hayırlısı.
Flamenko olan hangisi?
Flamenco olan Kumdan Kaleler. Ee, sevgili Ozan Gülek hem vokal yaptı hem aranjesini yaptı. Ee, şarkıda çok güzel bir yaz havası var. Ee, sevgili Burcu flamenco danslarıyla bize e, çok güzel bir can kattı. E, klipte e, sevgili gitaristim Serkan ve e, diğer solist aslında sevgili Alp e, arkadaşım e, eşlik ettiler. Eşim yönetti tabii ki. Böyle çok keyifliydi.
Tam aile işi, güzel. Peki <laughs> sen oynadın mı?
Ee, ben de oynadım. Ben de flamenco e, olmasa da yani flamenco hareketleri yaptım ama e, içimden geldiği gibi.
Ha, olmasa da. Ders aldın mı diyecektim.
Flamenco'yu zaten hani müzikal olarak bütün müzisyenler çok sever. Çok bize yakın şeyleri var, duyguları var. Hatta e, şöyle bir şey e, bilirim ben. İspanya'yı Araplar aldığı zaman e, İspanyollar e, Müslüman oluyor çoğunluğu. Sonra yeniden e, el değiştirdiği zaman diyelim, e, dinlerinden kopartılıyorlar. Ve ona bir isyan olarak doğuyor bu topuk dansı. E, böyle bir araştırma okumuştum ben. Beni çok etkilemişti. E, onların birleşiminden de Endülüs diye bir tarz çıkmıştır. Endülüs'te raks vardır ya.
Evet.
Endülüs denilen o tarz böyle hafif Latini, Arab, e, Arabik e, Latini hissettiğiniz bir e, melodik yapısı olan bir müziktir. E, Ben çok mantıklı buluyorum o yüzden bu hikayeyi.
Sizde bir İspanyol havası var zaten yani böyle.
Ben de evet, e, Latin e, kadını havası var. Ailedeki en esmer insan benim. E, <laughs> ama e, yani farklı bir e, tipim var. Pek yurt dışında da Türk zannetmiyorlar. Saçlarım da kıvırcık normalde ya. E, Shakira falan diye benimle konuşuyorlar. Resim çektirenler var falan.
Shakira'ya benzetip mi resim çektiriyor?
Hatta yok hayır, tipimin çok farklı olduğunu söyleyip benimle fotoğraf çektirenler oluyor.
Ha.
Ve şey, yanımdaki arkadaşlar şaşırıyor. Bizde çok var bunlardan Türkiye'de. <laughs> Aa, ondan sonra e, gerçekten çok keyifli oluyor yurt dışında benimle İspanyolca konuşulması.
Çok tatlı.
Tabii tek kelime İspanyolca bilmediğim için <laughs> komik de oluyor.
Evet, e, Nadide'cim senden başlayalım o zaman ya. Bir şarkı dinleyelim şimdi sabah sabah.
Başlayalım. Tantaşçı cover'ı gelsin.
Ona söyle.
Ondan sonra bakalım neler gelecek.
Hadi bakalım.
Ee, bütün eserleri çok güzel ama bu şarkı sana da ayrı bir güzel yakışmış.
Evet.
Çok
Çok güzel
Değil mi?
değil mi?
şarkıymış gerçekten.
Çok, çok, çok fena.
Ee, ve çok samimi. E, Şu anda zaten bakıyorum e, birçok klip artık e, daha samimi, daha doğal, e, insanların olduğu gibi e, kendilerini ifade ettiği çalışmalarda daha boyut kazanıyor bence.
Evet.
İnşallah biz de öyle bir çalışma yaptık.
Gördüm gördüm ben, gördüm.
E, <laughs>
Evet, çok tatlı. Biz de öyle bir şey düşünmüştük.
Şimdi şöyle bir durum var ama değil mi? Yani birdenbire mesela playback bitti, sonra canlıya geçtiniz.
Devam ediyor. Evet.
Bu şunla, şu özgüvenle ilgili sanıyorum. Siz de İstanbul Teknik Üniversitesi'nden değil mi?
Evet, evet.
E, Ben de.
Aynı dönem misiniz bu arada?
O biraz önce benden ama.
E, şöyle ben e, İstanbul Teknik Üniversitesi Ses Eğitim'de okudum. Sonra Ege Üniversitesi Türk Müziği Konservatuarı mezunuyum. Bir dönem beraberdik.
Şimdi bu konservatuarlı olma özgüveni bence. Yani ses rengini biliyor, nasıl o düeti yakalayacağını biliyor.
<laughs>
Onun bir etkisi var sanırım artık, değil mi?
Etkisi de var. Ee, eğitimin etkisi olmaz mı? Yani her şeyde eğitim şart. <laughs> Cem Yılmaz'ın dediği gibi.
Ya bir kere şu var, yaptığınız işin her şeyini bilmeniz lazım bir kere her şeyden önce.
Seviyorsan, evet.
Yani tabii ki bir notayı bilmeniz lazım, bir makamı bilmeniz lazım. Dolayısıyla bir yerde sahne aldığınız zaman ses tonunuzu bilmeniz lazım. Ee, yani e, sonuçta bu işin eğitimini almak, değerli üstadlarla çalışmak. E, tabii bunun yanında alaylı olarak da piyasada e, çeşitli yerlerde sahne deneyimleri yapıp e, bunu e, bir şekilde e, bir araya getirip onu sunmak çok önemli. Yani sonuçta tabii ki tecrübe ve eğitim şart.
Tabii.
Biz hem eğitimli hem alaylı e,
E, evet, aynen.
Evet,
yazı yani.
Ya her an mikrofon olduğu takdirde, ses olduğu, müzik olduğu takdirde şarkı söylenir pozisyona gelmek çok güzel bir duygu, çok güzel bir şey.
Aynen.
Evet, çok keyifli.
Ay bir dakika, bir saniye ya biz hiç konuşmadık ki, görüşmedik ki, ne yapacağız falan durumu olmamalı.
Evet.
Olmadığı zaman bizim de çok hoşumuza gidiyor. Anında böyle
Ne güzel, ne güzel.
Evet.
müziğe giriyor. Bu da eğit- onu demek istiyor. Eğitimle alakalı kesin yani.
Evet.
kesinlikle.
Ya, e, aslında işin bir de şey kısmı çok önemli sahnede.
Evet.
Bu, e, Türkiye'de yeni yeni oturdu. Önceden çok ciddi problemdi. Ses, e, teknolojisi bilen, tonmeisterlık bilen insan çok azdı.
Hmm.
E, genelde elektrik teknisyenleri bir şekilde kulakları güzel diye, değil mi? Ama şu ses iyi olmazsa istediğinizi yapın, hiçbir şekilde kendinizi duyuramazsınız ve arkada olan her problemden de solist sorumludur.
Ya.
Burada nasıl yönetmen sorumluysa veya siz öndesiniz, burada kötü bir program oldu, siz sorumluysanız biz sorumlu oluyoruz. Ve, e, benim mesela en çok, e, haz etmediğim şey kötü ses tesisatıdır. Bilmiyorum, herhalde senin de öyle.
En önemli kesinlikle.
Bir tane gitar olsun ama tesisat güzel olsun.
Bu arada klibin de çok güzel olmuş. Beyin güzel çekmiş.
Değil mi?
<laughs>
Evet, bey-, beyim, beyim çeker. Beyim aslında film çekiyor, reklam filmi çekiyor, film çekiyor.
Biliyorum. Çok, çok kendisi popüler birisi. Hakan Yonat bu arada, ismi de söyleyelim de bilmeyenler için.
Evet. <laughs> Evet, evet.
Bilen biliyor yani piyasada çok.
O, e, kendi piyasasının benden daha ünlü. E, eşe dosta klip çekiyor ama, e, ondan başkası da tabii ki anlayamazdı. E, şimdi klibi, klibin dışında şarkının aranjesiyle falan da ilgilendi hep. Her aşamasında vardı. Okumalara bir daha soktu beni. Daha duygulu oku dedi. Şöyle öyle damarlarını göreceğim dedi.
Hmm.
<laughs>
Bayağı damar çalıştım.
<laughs> Ben bir şey soracağım.
<laughs>
Şimdi bir röportajınızda demişsiniz ki elli yaşımda bile annelik duygusunu ta- tatmak isterim. O kadar özel bir duygu.
Evet. Evet, evet.
Ee, biraz önce de dediniz ya, ara verdim. Hani bebek vardı, o yüzden ara verdim.
Hı hı.
Ee, nasıl tarif ediyorsunuz? Siz de e, epey ara verdiniz aslında müziğe de.
Hı hı.
Nasıl tarifliyorsunuz?
Aslında sahne devam etti.
Ya, ya, yani anneler de günü ya yarın, hani onun üzerine de bir konuşalım istiyorum.
<laughs> Evet. Ee, sahne, e, devam etti daima. Ee, biraz şarkı yapmak çok da istemedim açıkçası. Ee, Kaan'la beraber, e, ben de yeniden büyüdüm, yeniden bir sürü şey öğrendim. Benim çok özlediğim bir şeydi aile. Çünkü parçalanmış bir ailemiz vardı. Ee, yeniden aile olmak, e, bir insanın yetişmesi için, e, her adımınıza dikkat etmek, bunlar çok önemliydi. Yardımcılarım olsa da yanımda, e, benim, e, üstlendiğim bir görevdi annelik. E, inanın hani alt değiştirmesinden her şeyine kadar hepsiyle ben ilgilenmek istedim. Sadece hani, e, anne yardımcısı olarak, e, oldum, e, beraber. O yüzden de, e, annelik benim için çok ciddi bir şey ve ehliyete tabi olması gereken bir şey. Herkes anne olmamalı, herkes baba olmamalı. Görüyoruz, izliyoruz işte. E, hani Daha çok Anadolu'da sekiz dokuz tane çocuk yapıyorlar, sokaklarda büyüyor çocuklar. İnanın şehirde de beş altı tane çocuk yapıp bakıcıların eline bırakan çok anne var.
Evet.
O Anadolu'daki kadın mecburen onu yaşıyor. Buradaki keyfi yaşıyor. Ben öyle bir şey yapmak istemedim. Allah bana böyle bir şey verdi ve ben bunun sonuna kadar hakkını vermek zorundayım diye düşündüm. Allah isteyen herkese ama hak eden herkese özellikle versin.
Ee, şey bu arada şeyde e, geçmişte hep çok eskiden tanışıyoruz seni.
Tabii çok.
Geçmişte eski Evet ya.
Beraber büyüdük. <laughs>
Eskiden hep bir şey vardı ya, e, evlenince çoluk çocuğa karışınca işler azalır biter.
Hı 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 hı.
E, eski e, şöhretin kalmaz. O yüzden kimseye ne evlendirdiler yıllarca ne de çocuk yaptılar.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani demek ki evli mutlu çocuklu oluyormuş yani, değil mi?
Ama eskiden
Oluyor. Sibel Can'a baktın mı zaten ve ondan sonra olay değişmiş.
ama eskiden prodüktörlerde yani yapımcılarda o vardı. İşte sevgilin olmasın, birlikte bir ilişkin olmasın.
Evet, evet, evet. Öyle şartlar vardı.
Aman e, çok özenli bir ilişkiniz bile olsa bazı yapımcılar ayrılmanızı ister. Çünkü o zaman ama şimdi gerçekten özel hayatı e, düzgün olan,
Tabii.
Evet.
e, bir aile yapısı olan kişilerin e, bakıyorum bu sırf Türkiye'de değil, dünyada böyle bence.
Evet, daha da çok tercih edildiğini görüyorsunuz.
E, evet.